Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda yine Yunus'la sıfırdan iki tane hesap açacağız ve bu hesaplardan birinin yaşını 3 yaparken diğer hesabın yaşını ise artı 60 yaparak bu hesaplarla toplamda 100 tane mega kupa kutusu açacağız. Bakalım abi günün sonunda kazanan kim olacak, gerçekten ben de çok merak ediyorum. O yüzden siz de videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsınız. Ayrıca bu tarzda videoların devamı için de bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, ben videoyu geçeyim. Abi sıfırdan hesapları açmadan da önce dükkanında en sağdan içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekle hayatıma bir emin oluyorum arkadaşlar. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp göndererekten artık Yunus'un yanına bir bağlanın. Yani biberon seven çocuk Yunus'un yanına bağlandık. Yunus hoş geldin. Biberonundan sütünü içip geldi. Ona büyük bir alkış, gerçekten hoş geldin kardeşim. Nasılsın?
Çocuk ya, konuşmayı bilmiyorum. Anladın mı ondan?
Aga be bravo.
Aa, bravo, bravo.
Evet, bu mükemmel esprinin ardından Yunus'un yaptı arkadaşlar. Uzun zamandır yapmıyorduk ve bugün çocuk vs yaşlı hesap yapacağız ve ben yaşlı hesabı temsilen ismini yaşlı yaparken
Ben de çocuk hesabı temsil edeceğim için ismimi çocuk yaptım.
hemen tamama tıklayarak arkadaşlar şöyle ben Brawl Stars'taki en yüksek yaş olan yaşlı hesap olduğum için artı 60'ı seçerken
3. Çocuk. Çocuk 3. En düşük.
evet Yunus da arkadaşlar en düşük yaş olan 3 yaptı ve bu videonun rövanşını da aynı zamanda Yunus'un kanalı için çektik. Bitiş ekranından da Yunus'un kanalı için çektiğimiz rövanş videosunu da izlemeyi unutmayın diyelim ve buna dedikten sonra sıfırdan hesaplarımızı açalım abi. Yani görmüş olduğunuz gibi sıfırdan hesaplarımızı da oluşturduk. İkimizin de savaşlar kısmındaki tüm karakterleri tam, çünkü abi bildiğiniz gibi bugün mega kupa kutusu açacağız ve kupa kutularının içerisinden sadece bildiğiniz gibi kostümler çıkıyor ve olabilecek bütün kostümleri de çıkartabilmek için tüm karakterlerin kilidini açtık dediğim gibi. Aynı zamanda da arkadaşlar iki hesabında gördüğünüz üzere tüm kaynakları sıfırdayken onun da haricinde katalog kısmına girdiğimizde de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki hesapta da hiçbir kostüm bulunmazken yine iki hesapta da arkadaşlar hiçbir şekilde rozette bulunmamakta ve profil kısmı yani oyuncu simgeleri kısmında da arkadaşlar iki hesabında 88 tane oyuncu simgesi bulunmakta. Yani iki hesapla da toplamda 100 tane mega kupa kutusunu açmaya başladık ve sizler bunu istiyordunuz abi. Bakalım 3 yaşındaki hesap mı yani Yunus mı daha şanslı arkadaşlar, çocuk olan Yunus mu yoksa 60 yaşındaki hesap olan ben mi, yani yaşlı hesap mı daha şanslı? Günün sonunda abi kazananı belirleyeceğiz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsanız oha Yunus tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Garantiydi ama olsun. Sağ ol yani.
Yani evet garantiydi. Bakalım arkadaşlar günün sonunda kim kazanacak ve her zaman her videoda olduğu gibi günün sonunda yani videonun sonunda da kazanan arkadaşlar çıkarttığı kostüm sayısı, profil simgelerinde ne kadar önde olduğu veya işte ne bileyim kaynaklarda ne kadar önde olduğuna göre veya da rozetlerde ne kadar önde olduğuna göre arkadaşlar belirleyeceğiz. O yüzden videonun sonunda da izlemeyi unutmayın abi. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ki kazananı da görün bakalım. En son iki videoda da hem Yunus hem de benim videoda da ben önde kapatmıştım arkadaşlar. Açık ara yenmiştim. Bugün yenebileceğini düşünüyor musun Yunus'cum?
Bugün olur ya belki diyeceğim de çocuk hesap bana pek ümit vermiyor ya. Bilemiyorum.
Allah Allah. Neden ya? Senin emziğin nerede bu arada kardeşim?
Çocuk hesabın böyle kötü bir serisi var genel olarak. O yüzden pek güvenemiyorum bu hesaba.
Güvenemiyorsun. Hıyarlı baba güvenemiyorum dedi. Burnumla açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne geliyor? Ne geliyor?
Aç kutunu.
Şıngır diyor. 12 yazdı. Yunus senin yaşından büyük lan tık sayısı.
Peki aynen doğru bu arada.
<laughs>
Kaç yazarsa artı bir puan alıyoruz? Kaç yazdırırsak?
Yani ortalığa bir bakalım. Yani ama kaç sence? Kaç yaz? Abi şaka yapıyorsun ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Ya iki tane.
İki tane çıktı, adam şanslı başladı bile.
İki tane.
Yani çıkarttığımız elmaslar da önemli. Dediğim gibi kaynak anlamında da bakacağız videonun sonunda. Kaç yazarsa okey olsun sence? Bir dakika dur, açma dur artık.
Ya 20 ya da 25 falan olması lazım ya. Bilmiyorum.
Tam 20 yazarsa o zaman.
20 az olur mu bilmiyorum yani. 20'den emin değilim.
20 yazarsa artı 1 yazalım ya bizden. Tamam 20 yazarsa artı 1'iz hocam. Okey mi?
Tamam.
Tamam hadi.
20. Kalan 20 yazacak.
20. Tamam kalan 20 çıkarsa arkadaşlar günün sonunda hesaplarken her şeyi videonun sonunda daha doğrusu artı 1 puan haznesine yazdıracak 20 ve üzeri yakan kişi abi, onu söyleyelim ve açılıma devam edelim. Bu nasıl bir şans birader ya?
İki tane. İki tane geldi.
Ama bana da Brawl Pass kostümü geldi.
Basayım mı? Hop.
Abi şaka yapıyorsun ya. Adam şu an öne bile geçti arkadaşlar ya.
Destansı.
İnanılmaz. Şu an iki adım falan önümde. Ve bildiğiniz gibi arkadaşlar.
Daha çok çok baştayız. Daha çok baştayız hocam.
Evet, daha çok baştayız. Daha çok baştayız, o ayrı. Artı birimiz olabilir arkadaşlar. Onun haricinde bildiğiniz gibi kupa kutularının genel olarak hepsinin içerisinden arkadaşlar kesinlikle karakter çıkmıyor bildiğiniz gibi. O yüzden biz de tüm karakterleri videonun başında sıfırdan açtığımız bu hesaplarını satın aldık dediğim gibi. Onun haricinde bakalım kostümler çıkıyor, elmaslar çıkıyor kupa kutularının içerisinden. XP katlayıcıları, mücevherler, kaynak anlamında altınlar ve en önemlisi tabii ki de kostümler çıkıyor ve en sonunda ikiyi ben de yaktım. Yemin ediyorum yaktım.
Bravo, bravo.
Eyvallah eyvallah kral, eyvallah eyvallah. Bu arada mega kupa kutularının içerisinde arkadaşlar yine aynı şekilde garanti bir süper ender kostüm çıkarken şansınıza bağlı olarak iki tane destansı, pardon iki tane süper ender kostüm de çıkabilir. Hatta iki süper ender kostüm çıkıp bir de destansı kostüm çıkabilir. Sadece destansı kostüm çıkabilir. Bu biraz şansa bağlı. Ve onun haricinde dediğim gibi elmaslar vesaire de çıkıyor arkadaşlar. Onu söyleyelim ve Yunus'a MZ'yi bugün takacağız. Yunus, MZ'yi sana bugün vereceğim kardeşim.
Göreceğiz abi, daha bitmeden böyle erken erken konuşuyorsun sen yani.
Bak bir de sen öndeyken böyle konuşuyorum. Yürek yedim karşı. Ama bu ne birader ya?
Al iki tane daha çıkardım, al. Al. Al.
Allah Allah.
Sen konuşursun biz yaparız hocam, al. Bayraktar Piper.
Ayda. Abi bana da Bibi geldi.
Hoppa.
Yani bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Acilen bir şeyler yapmam lazım. Dani'yi arayabilirim Yunus. Kusura bakmayacaksın. Dani'yi arayabilirim bu saatten sonra. Çünkü sıkıntı gidiyoruz abi, ağlayacağım ya.
Ay ya. Dani'nin yerinde olsam seni net engellemiştim artık. Her videoda bir insan aranır mı ya?
<laughs>
Yeter artık, şu adamı rahat bırak ya.
Değil mi? Dani sayesinde kazanıyorum bütün videoları. Bakalım. Bilmiyorum. Şu an çok moralim bozuk Yunus. Artık burun taktiği gelsin mi ya? Öpüp başımıza koyalım.
Gelsin gelsin.
Bir daha yap.
Öptük başımıza koyduk hocam 11. Abi hiçbir şey yok. Hiçbir saygıyı da hak etmiyor bak bugün var ya bu. Abi mega kupa kutusu nedir ya? Hiçbir şey vermeyecek utanmasa sonunda veriyor Yunus.
Aa, ilk çıkardığım kostüm o benim ya. <laughs>
Ya aga be. Abi inanılmaz ya. Bu arada arkadaşlar Yunus'u bugün yenersek Yunus'a bez mi alalım?
Abi.
Sonuçta 3 yaşında bezlenmesi lazım. Yoksa emzik mi, yorumlara da yazın.
Ha aynen. Ya bir dakika ya. Bir dakika hocam. Benim Edgar'ım nerede?
Velet Yunus. Ne?
Ben seni iki video üst üste kazandım. Bana ikisinde de Edgar'ı vereceğini söyledin. Nerede Edgar?
Gönderdim oğlum sana ben. Yok bak arka planda Edgar Medgar yok.
Aynen aynen. Yollamıyor arkadaşlar.
Yolladım.
Yollamıyor arkadaşlar.
Yolladım arkadaşlar. Bu arada yalan söylüyor, yolladım. Ama onu da hoş...
Nerede abi? Bakın yok arkadaşlar. Boş, elimin içi boş.
Ama karşı ödemeli yaptım arkadaşlar ve karşı ödemeli yaptığım için gidip de para vermek istemedi. 15 lira kargo parası vermemek için kargoda bıraktı, geri döndü. Ben ne yapayım kardeşim? Ben ne yapayım ya?
O kadar büyük ki yalan, kargoyu 15 TL zannediyor. Ben ne diyeyim asıl yani.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> 15 TL kargo mu kaldı ya?
Hatırlıyor musun lan bu mega kupa kutularının açılımında kanka böyle ilk tanıtıldığında içinden Frank çıkıyordu. Frank'i mi arasak lan? Oha bir şey diyeceğim. Bana çok fazla yazdı kanka bak, çok fazla, inanılmaz fazla, benim kazanmam lazım artık. Brawl Pass kostümü geldi.
Allah Allah.
Oha 3 yazdı.
Oo, 3 tane geldi.
3 kere yaktım. 3 kere yaktım, artı 1. Artı 1 olsun bu.
Abi sallamasyon şey yapma, hadi aç şunu ya.
Vallahi artı 1 olsun Yunus. Gerçekten böyle bir kural koyalım. Delikanlı gibi ya. Öndesin zaten oğlum ya.
Hayır abi ya, Allah Allah. Sonradan kural uydurma ne zaman vardı arkadaşlar? Hiçbir zaman yoktu.
Abi yemin ediyorum ya, inanılmaz ya. Çocuk gibi ağlıyor ya.
20 yazdı mı? Sen ona bak.
Ama zaten çocuk. Bir dakika kaç yazdım?
Sen ona bak hocam.
3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 Yunus.
Yalan bu arada. O da yalan ya.
Abi matematiğin yok ki sen çocuksun 3. sınıfta, 3. ya 3 yaşındasın ya.
Ya bırak ya.
Abi 3 yaşındayken ne bilebilirsin ki? 20 bu arada. Arkadaşlar yazın, <laughs> yalan mı söylüyoruz ya? Abi kıskanma ya.
Yalan söylüyorsun.
Aa 2 yazdı. Oğlum ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Bug'lı geldi. Bug'lı geldi.
Abi.
Artı 1 olsun. Bug'lı geldi. Bak böyle yanıp söndü, bir şeyler oldu.
Allah Allah. Bu nedir ya?
Yunus o 3 yazdı. Yemin ediyorum 3 yazdı. Yemin ediyorum.
Her şeye puan istiyor adam ya.
Yemin ediyorum 3 yazdı. Yine 3 yazdı oğlum. İnanılmaz. Yunus artı 5 falan oğlum bu.
Nasıl oluyor bu iş ya?
Abi bilmiyorum, artı 1 verin ya. Gerçekten Yunus harbiden bu sefer artı 1.
Abi artı bir vermeyelim, ne yapalım biliyor musun? Ben açmayayım hiç, sen kazan tamam hadi gideyim ben. Bu ne arkadaşlar böyle ya?
Aa, ağlama ya. Abi bu ne muzukçuluk ya. İnanılmaz ya.
Sen alıyorsun sonradan kural uydurarak sen alıyorsun ya asıl.
Ya şimdi bak şimdi elini vicdanınıza koyun arkadaşlar.
Allah Allah.
Üst üste iki tane mega kupa kutusundan 3 çıkarttım. 3 kere yaktırdım. Abi bunun bir şeyi olması lazım. Bir avantajı olması lazım ama ya.
Ya başta söylersen oluyor işte. Başta söylemezsen hiçbir şey olmuyor.
Al 20. 21. 21.
Aynen aynen. <laughs> Devam devam aynen.
<laughs>
Bir dahakine sen çocuk ol da beni uğraştırma.
Abi.
Kandırmaya çalışıyor beni sürekli adam. Böyle olmaz ki.
Ama senin konsepte.
Sürekli kandırılmaya çalışıyorum şu anda.
Ama senin konsepte uyman lazım. Sen çocuksun. Hani ne oldu? Sana şeker vereceğim dedim.
Abi agum bugu diyeyim madem. Konuşmayayım da yani konsepte uyacaksak.
Allah Allah.
<laughs>
Vallahi seni var ya bıç bıç yapacağım ha çocuk adam. Senin main karakterin de Edgar değil mi Yunus?
<laughs> Çıkınca söyleseydim bari.
Edgar.
Abi yine bozdu adam oyunu ya.
Abi bak yine. Oha yine geldi lan. Aynı kostüm geldi. Artı bir. Bu bari artı bir olsun.
Aynısı değil hocam.
Ama benzer kostümler ya. Aynı geliş şekli. Bug'lı maglı.
Aga be.
Abi hiçbir şekilde artı bir vermiyor. Bütün o şeyi denedim ya. Şimdi 20 de yazacağım ki az sonra. Bak görürsün.
Abi 20'yi yazarsan konuştuk. Ona artı bir alacaksın zaten. Allah Allah. Ona bir şey diyen yok ki.
Bu ne lan? Oha. Bu nasıl bir kostüm? Tavşan peni. O zaman vay.
Ver bir tane daha. Shiba Inu.
Sen de götürüyorsun ha Yunus. Ha?
Geliyor ya.
Götürüyorsun götürüyorsun. Çaktırmadan orada. Biz burada hakkımızı savunurken oradan alttan alta açıyor arkadaşlar. Götürüyor malı. Ben farkındayım ama yemezler.
Ya o 10 kutudur birli geliyordu zaten ya.
Oha! Bak bunda da 3 yazarsa harbiden verin artık artı 1 ya.
<laughs> Aa bak yine geldi.
Ya vallahi 3 yazacak. Aa yazmadı tamam. Bir kere daha 3 yakarsam artı 1 veriyor musun?
Hayır.
Abi inanılmaz.
Hayır. Hayır.
İnanılmaz.
Hayır. <laughs>
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ben inanmıyorum ya, böyle bir şey olamaz.
Öyle bir şey yok. 20 yazabiliyor mu acaba ya? Biz öyle bir şey koyduk ama ben onu merak etmeye başladım yani.
Sen bir ara 25 falan diyordun oğlum. Hani ya sana güvendik de öyle dedik.
25 demedim. 20 mi koyalım 25 mi koyalım dedim ben orada ya. O duymuyor da yaşlanmış arkadaşlar.
20 az mı gelir?
Artı 60 yaş ya.
Hayır canım benim. <laughs> Olabilir de.
Allah Allah.
Hayır şöyle dedin sen, dedin ki 20 az mı kalır dedin.
Ha işte bilmiyorum 20 az mı kalır 20 mi olsun 25 mi dedim. 20'ye kadar. Oha 100 elmas verdi lan bana. Ha!
Aaaa! <laughs> Artı bir alamıyorsun.
Aynısı çıktı lan.
Artı bir alamıyorsun. Oha aynısı çıktı harbiden ya.
Almıyorum abi. Kaynakta öne geçtim. Say oradan puan alacağım ki zaten artı bir. Ben istiyor muyum arkadaşlar?
Harbiden ya.
Gördünüz mü böyle bir şey? Yok zaten yani. <laughs>
Harbiden ha. Oha 100 elmas mı?
Bak 100 elmas. Tertemiz.
Oha ya. Oğlum ne güzel önde götürüyordum ben ya. 100 elmas nereden çıktı lan? Abi bu demek ki bir şey söyleyeyim sana. Bu Mega Kupa Kutuları Bakanlığı'nın başında Frank var bence.
Bilmem.
Çünkü Mega Kupa Kutusunun içinden Frank çıkıyordu.
Neden?
Bunların paylaştığı, Brawl Stars paylaştığı videoda Mega Kupa Kutusunun içerisinden Frank çıkıyordu kanka.
Direkt karakter mi çıkıyor?
Frank çıktı abi, bilmiyorum. Sen o videoyu bilmiyor musun ya?
Allah Allah var mı bozuk?
Böyle açılıyor kanka, içerisinden Frank çıkıyor.
Ha unutmuşumdur olabilir.
Bilenler artı bir arkadaşlar, yorumlara yazsınlar. Ben belki Frank'i ararım bugün, Dani'yi aramayacağım. 100 elmasın bana da çıkması lazım.
Sana çıkmasın ya. Boş ver. Ne yapacaksın elması?
Çıksın ya, öyle deme oğlum ya. Abi orada %100 çıkmazsa gerideyim yani, kötü.
Allah'tan ilk sana çıkmadı 100 elmas. Bir de oradan artı bir isterdin sen ya.
Ya yok, ne zaman öyle bir şey yaptım ben abi, inanılmaz ya.
Allah Allah. Ne zaman yaptı ki bilmiyorum ki.
Mızıkçı ya, inanılmaz. Aha 2 yazdı yine. Yunus ben çok aşırı iyi gidiyorum.
Bana kostüm çok gelmiyor bu arada. Öne geçmişsindir belki. Emin değilim.
Bayağıdır birli geliyor. Aha 15 yazdı lan ama 20 değil hala.
Oha! Yaşından büyük.
Evet. Hepsi yaşımdan büyük abi. 3'üm ben zaten Allah Allah.
Aga be, senin hatırına o zaman bir sonraki bölümde şey açalım.
<laughs> Ben 3 değil miyim?
Ender kupa kutusu. Ender mi lan o, küçük kupa kutusu ha? Orada kaç veriyor?
Açarız açarız. Bak yaşım kadar kostüm çıktı gördün mü?
3 mü?
Aynen.
Güzel. Ah. Ah.
Bak bunda 20'yi nasıl yazdırırız biliyor musun? Fazla kostüm geldiği zaman bir tanesi Brawl Pass kostümü olursa o zaman 20 yazar bence. Öbür türlü yazmaz.
Bence yazacak ya bugün. Bugün birimizden birisine 20 yazacak Yunus ya. Ne diyorsun?
Yani yazarsa o şekilde yazar abi. Bir sürü rozet verdiği için Brawl Pass kostümü.
Evet. Yani bilmiyorum artık Yunus. Buna 50 yazdırmamız lazım. Ay 50 diyorum, 20 Allah söyleti.
50 mi? Oha be.
Ben bir frengi arıyorum.
Yeni rekor.
İzninle ben bir frengi arıyorum.
Ara hocam.
Abi selamlar. Evet abi, senin uzmanlık alanın.
Abi adamla Türkçe nasıl konuşuyorsun sen ya?
20. 20. Ya sana ne oğlum, çeviri var ya.
Türkçeyle direkt İngilizce mi gidiyor ona? Ne oluyor?
Yapay zekayla ben ses kaydı atıyorum bu arada.
Selam söyle selam.
Val.
Abi niye kapattın?
Yok baba, seni karıştıramam.
Selam söyle ya.
Seni karıştıramam. Yanlışlıkla bazen böyle senin selamını verince, seni söyleyince sana istediğimi zannediyorlar. Sana veriyorlar bir şeyler. Onu istemiyorum. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş sonlara gidiyoruz.
Ne güzel işte.
Bak Frank'i de devreye soktum. Artık ya bu Mega Kupa Kutusu Bakanlığı'nın başındaki isim Frank, bildiğiniz gibi içinden Frank de çıkıyor bunların çünkü. Bunun içinden artık bir 20 veya bir şeyler bir şeyler bak bir şeyler versinler. Search Protect.
Verir verir ya. Biraz daha da öyle. Bir şeyler daha verirseler. Bir şey daha verirse.
Ben artık bir de kalemle açayım. Artık sonlara gelirlerken bir de kalemle açalım bakalım. Bir zengin tarzında takılalım. Vallahi aldık.
Abi takıl da 20 yazdıramadık. Benim içimde o kaldı ya. 20 nerede ya?
Harbiden bugün kimse artı bir alamayacak galiba. Bir tane de kostüm verdi abi. İnanılmaz.
Son kutuda böyle bir 20 yazsa bir anda.
Yo yazmıyor ya.
Öf.
Vallahi yazmıyor ya. Şöyle bir geçtim. Bak buna Yunus bir taktikle açalım ya. Bir gel. Aynı anda 3 deyince bırakacağız abi iki tane.
Ben aduket yaparım hocam. Bir aduket gelir.
Hayır şöyle dokunacağız, 3 deyince çekeceğiz, tamam mı? İlk çeken daha hızlı.
Tamam. Geliyorum.
Hadi.
Geldim.
Dokun, bekle. 1, 2, 3.
Hadi bakalım. 12.
12, 12, dur bekle, dur bekle. Bastım.
Bastım hocam.
Tamam bastım. Ben daha iyiyim şu an. 50, 69, bekle. 120, ben daha iyiyim. <laughs> 100. 276. <laughs>
Elmas hocam. Elmas daha iyi.
Olsun. Aa bak burada da anlayayım. Ya tamam geç. Öndesin. Ah. Ya.
İki kostüm.
Bak gel bir daha yapalım. Yavaş yavaş aynı anda gideceğiz. Bak burada bir keramet var bak. Bastım. Sen de bas.
Basıyorum.
Bas bas bas. 3. 50 bu aynı değil.
Aynı 12 hocam, yine 12 yazdı.
Oho!
Harbiden oha 2000 ne abi?
Mücevher sayılacak ha. Ya da sayılır. Dur oğlum bekle ya. Şuradasın.
Abi 2000 çıktı zaten. Hepsinden şey yazsana yazar. <laughs> Geçemeyeceğim ki yana.
3
3.
3 151.
Yok bende elmas yok.
Elmas çıkmadı lan çocuğa. Aga be, üzüldüm ya.
Abi 4'te kostüm de vermiyor bana şu an. Bir şey daha var. Mücevher.
Aa, yes yes yes. Şimilibim. <laughs>
Quick.
Hermek, Kermes Max geldi kanka. <laughs>
Hayda kermes mi?
Tamam o zaman şimdiki şeyi de kanka ikimizin de totemleriyle yapalım. Gel bak. İkimizin de totemleri. Ben burnumu kullanacağım. Burnumla.
Geliyoruz hocam.
Burnumla açtım abi.
Bastım. Basamadım, basamıyorum.
11.
Heh.
Burnumla devam.
13.
13. Allah kahretsin.
Ha.
Burnumla devam. Devam. Sen de Aduket'e devam.
Oo.
Abi şaka yapıyorsun. Yürü git ya. Abi elmasla net yenildik ya.
İşte böyle.
Elmasla var ya ayvayı yedik arkadaşlar ya.
Sana daha hiç gelmedi değil mi 100 elmas?
Yok ya.
Orada rahatız. Ama mücevherde de sen öne geçeceksin ya sanki. 2000 falan geldi ya.
2000 çıktı abi bana. O zaman altın belirleyecek.
Evet evet.
Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt veya pırlanta.
Altın çıkmıyor abi, ne altını ya?
Aa altın çıkmıyor mu lan bunlardan?
<laughs> 2 saattir altın çıkmıyor hiç mi?
Abi bana çıktı oğlum ya.
İstiyorsan DP katlayıcıya bakarız yani. Beraberlik olmasın diyorsan.
Abi altın çıkmıyorsa o zaman 1-1 bitecek ya. İnanılmaz.
İşte DP katlayıcıya bakabiliriz o noktada.
Yok baba niye DP katlayıcıya bakıyoruz? BP katlayıcıya bakalım. <laughs>
Aa! Abi bu kostüm yeter artık. Bozuk bozuk gelip duruyor. Bitmedi artık ya. Bir bitsin şu.
Abi oyunu da bozduk inanılmaz ya. Oo Yunus çok değişik bir ses geldi yemin ediyorum bak bu hiç duymadığım bir sesti. Bu var ya 30 ak verecek bence. Gel be devam edelim bak.
Bana da brrrr yaptı böyle be.
Bana çok fena bir şeyler geliyor kanka. Abi inanılmaz 12 yazdı.
Oo 12 bravo.
Ben öndeyim tamam bekle bekle. 112. 112 acil bak. Alttan alttan spoiler.
Ambulans.
50.
Katlayıcı bak, sana katlayıcı geliyor, sen bakmayalım diyorsun ama yani.
Abi katlayacağım ama ya. Katlayacağım gerçekten ya. Yunus şeker vereyim ben kazanayım. Ha?
Ona videonun sonunda konuşuruz.
Aa Yunus nasıl kanıyor arkadaşlar?
<laughs> O şekilde olabilir şekerle.
Çocuk olduğu için tabii iki şekere. Ya bak gördün mü? İki şekere kandırabiliyoruz. Bak gaz da geldi çocuk adam. Çocuk adam limon ister misin çocuk adam? Attım. Ne geldi?
Bas bakalım.
Abi 12.
12 aynı. Aynı gel.
Gel. Abi şu an hep sen öndesin.
Öndeyiz.
Sen daha karlısın.
Elmas.
Ben daha karlıyım. Elmas.
O aynı şey çıkmıyor. Nasıl oldu bu ya?
Harbiden <laughs> niye öyle oluyor?
<laughs> Hepsi farklı çıkıyor.
<laughs> Abi borsacı Pem.
Bana da ver artık. Krampus eş.
Evet bu arada hızlı olmamız lazım. Arkadaşlar Yunus'un süt saati geldi. Az sonra sütünü içip uyuması gerekiyor. Tamam Yunus sakin ol.
Aynen aynen.
Aa, ne oldu?
Abi adam benimle dalga geçmek için beni çocuk yapıp duruyor ya.
<laughs>
Ben 80 videodur çocuğum bu arada. 80 videodur hep ben çocuğum ya.
Oho! Tamam bu videoya 5K like gelirse bir sonraki videoda Yunus yine çocuk. <laughs> Şaka şaka.
Tam 5K gelmezse sen mi çocuksun abi?
Hayır. Tamam 5K gelirse bu sefer harbiden ben çocuk olacağım arkadaşlar.
Aa.
Yunus da daha çocuk olacak falan <laughs> diyormuş.
Abi 9'da niye parlıyor seninki bu arada?
9'da parlıyor kanka, bilmiyorum. Şaka bir yana 5K like'da arkadaşlar Yunus bir sonraki videoda harbiden yaşlı olacak.
Orası oynuyorum.
Bu sefer 9'da parladı. Abi 1. 4 yazarsa 4 yazarsa Yunus yemin ediyorum ben artı 1 yani.
Abi sana Brawl Pass kostüm mü geliyor?
Bu hiç kaçırsız yani. Kaçırsız ne? O nasıl bir hırsızlık, kaçırsız böyle garip bir cümle oldu ama 2. Abi inanılmaz ağlayacağım. Ben devam edemeyeceğim.
Hayır kapat, hayır.
Tamam tamam sen ağlama, geldim dur. Abi 3 yazdı ya. Allah kahretsin ya. Yunus'un yaşı kadar.
6 tane ne verecek şu an, ben onu anlamadım ya.
Yunus'un yaşı kadar geldi ya. İnanılmaz. Abi
Rozet, rozet. Lan bir rozetten öndeydik belki, ondan 6 tane rozet verdi adama ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
ooo çok iyi. Oyuncu simgesi verdi bir tane arada bu arada. Oradan da bir yolumuzdayız, sakalımızdayız Yunus'cum.
Miko.
Her yerde bir sakalımız. Oha 5000'li bir şey geldi Yunus. XP katlayıcıya bakalım video sonunda ya bence.
Ya.
Aa, Allah Allah.
<laughs> 5000 vermez bu arada ya. Sallamasyon %100.
Verdi vallahi verdi. Oğlum bir şeyler geldi. 5000 bir şey verdi kanka. Bak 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 bak.
Allah Allah.
5000 XP katlayıcı vermiş. <laughs>
Oha lan, harbiden vermiş. <laughs>
Bence XP katlayıcıya bakalım, ne diyorsun?
Abi az önce bakmayalım dedim.
Ya Allah.
Çıktıktan sonra bunları söyleyemezsin. Bak her seferinde hile peşindesin ya. <laughs> 14.
Bırak bu işleri. Devlet su işleri. Oha abi bu videoda yemin ediyorum şekerci sen de çıkartmak çok önemli. Bunu senin çıkartman lazım.
Bravo bravo hocam.
Bunu senin çıkartman lazımdı çünkü çocuk karakter kostümü yani bilmiyorum.
Doğru bir haklılık payım var gibi. Hemen çıkartıyorum o zaman.
Neyse artık sonlara doğru gelirken oha çok hızlı dönüyor. Sakin ol oğlum, bir şey yok. Yani Frengi aradıktan sonra benim şans açıldı ya. Artık sonlara da geliyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hızlı hızlı serisinden açmaya devam. Bir tane Edgar geldi. Yunus'un main karakteri bana geldi. Yapacak bir şey yok.
Uhu. Ben onu en başta çıkarttım bu arada.
Devam ki.
Hiç sıkıntı yok yani.
Senin main karakterin hocam çıksın bir zahmet.
Tabii.
Oha Frank geldi baba. Tamam. DJ Kofrenko.
Ver hocam bir şeyler ver.
Devam. Artık sonlara doğru gelmeye başladık arkadaşlar. 22 tarafta çıkartamadı gördüğünüz üzere. Oha kale Pearl geldi, güzel.
Kale.
Yani Yunus bu şu ana kadarki yorumun nedir? Sence kim önde? Bence çok karışık yani. Ortalık 56 ama sence kim?
Şu an bence de karışık. Ben şu an tam bir tahmin yapamam ya.
Evet.
Hani bana da ikili çıktığı zaman sana bir çıkıyor. Sana üçler fazla çıktı biraz.
Bitti. Bitti.
Bana o kadar çok üç çıkmadı.
Aa, çok heyecanlıyım. Yunus.
Ondan emin değilim yani o yüzden.
Vallahi ben de bilmiyorum da sen yine abi hile mi yaptın ya?
Mayarlama.
Daha çok bak iki tane ekstra açarsan kesinlikle hile var abi bu işte.
Evet yaptım. Aynen.
Birincisi bak bir o bak hayır o bir tane daha ekstra açarsan netiyle yine ekstra kutu açmış arkadaşlar.
Abi hızlı açma. Hızlı açıyorsun ağlıyorsun sonra. Ben ne yapayım? <laughs> Daha dur 3 tane daha var bende.
Abi bırak netiyle.
Oo.
Arkadaşlar ya ben size bırakıyorum. Ben bir şey demiyorum ya. Adam herhalde böyle sayıyor 50'ye geliyor şey diyor hani.
Deme abi boş ver.
Lan iki tane daha ver.
Desen de ben anlamıyorum zaten. Sen de istiyorsan şu an.
Vallahi alacağım ya. Bu çocuk olduğu için ama normaldir arkadaşlar. Yani sayması da olmadığı için ne yapsın? Belki 100 tane bile açmış olabilir.
Doğru bu arada 60 tane basmış olabilirim ya, emin değilim ben.
Abi bir tane daha yanıyor bak, inanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bak bak bak.
Aa! <laughs> Şuradan bir 2000 mücevher çıksa seni bir oradan geçsem nasıl olur peki?
Hala açıyor birader, oha ya. Oğlum ben bu kadar hızlı açmadım ya. Abi bir tane daha çıkarsa net var ya, hilenin içinden geçmiş diyeceğim.
Abi ne yapayım ben, Allah Allah.
Abi hilenin içinden geçmiş, inanılmaz.
Oo işte bu. <laughs>
Ama bu kadar açmasına rağmen beni geçemezse de bu videoda arkadaşlar göklerde dalgalanacak oyunların ustası bayrağı. Hala mı lan? Ulan helal olsun lan, helal olsun lan.
Hala bitmiyor bu arada. <laughs>
Yunus var ya, seni vuracağım. Seni vuracağım.
Oo iki tane de çıktı. İki tane de çıktı. Dur dur.
Oo aç aç kardeşim, aç aç.
Oh destansı.
Oradan bir 5 tane daha aç kardeşim. Aç aç aç, bir tane daha gelsin. Oh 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 oh, maşallah maşallah.
Oh.
Elini korkak alıştırmamışsın Yunus'cum.
En sevmediğim geldi ya.
<laughs> Yunus elini korkak alıştırmamışsın kardeşim, maşallah var. Oh oh oh. Biter mi bugün? Biter mi Yunus?
Abi biter, bekle dur ya sen de, Allah Allah.
Arkadaşlar ya böyle bir şey yok.
Ama bugün harbiden fazla fazla yavaş açmışım ben şu an.
Oran orantı böyle bir şey yok abi, inanılmaz. Allah böyle bir şey yok.
Harbiden bitmiyor.
Abi bir tane daha açarsa gerçekten bu çocuk olduğuna inanacağım. Hah bitti, hele şükür.
Bitti bitti, al tamam tamam al. Ağlama.
Hele şükür ya, inanılmaz. Bak, bak o kadar fazla açmış ki o kadar az mücevher çıkartmasına rağmen neredeyse eşitleyecekti durumu <laughs> yani ama bir bir kaynaklarda.
Tam olarak 1-1. Abi fazla açsam mücevher de net geçerdim seni arkadaşlar.
1-1.
Görüyorsunuz. Bu da 1-1 hocam.
Ya zaten bu kadar yakın olmam bile bir mucize de neyse. Tam 1-1 kaynaklardayız. Okey mi çocuk adam?
Tamam tamam. Olur.
Savaşçılarda 86-86. A kazandım, bitti.
Abi neyi açıyorum burada?
<laughs>
Ne var ki? Neyini açıyorum? <laughs> Ben açsam neyse çocuk hesap olarak.
Tamam şaka. <laughs> Şimdi kataloğa girelim arkadaşlar. Kaynaklarda 1-1'iz, bakalım kazanan orada belli olacak. Zaten bildiğiniz gibi aynen Ender çıkmıyor abi.
Ender çıkmıyor.
Süper Ender'e geleceğiz. Süper Ender'de 56 52. Yes! Yes yes yes.
Ben de destansı daha fazla olur diye düşünüyorum.
5 tane var. 56 61.
7.
Benim ne yapıyor lan? Aynen 61 yapıyor. Senin kaç yapıyor?
Yok hocam benim 59 ya.
<laughs>
Aga be.
İki kostümle yenildi.
Olmadı.
2-1 kostümlerde öne geçtim arkadaşlar ama daha iki tane daha bakacağımız olay var. Onlardan bir tanesi rozet. 21 toplamda bakalım kaç rozetlerimiz var. 21 22 öndesin.
22 hocam.
15 16 öndesin.
16.
18 22 öndesin.
22. 6 puan öndeyim.
44
43.
43. Tamam sen burada öndesin.
Öndeyim.
2-2 oldu.
2-2.
Abi son profil simgesine bakacağız. Burada kim öndeyse videoyu da o kazanacak.
Bir şey değil mi?
İnanılmaz. Ha.
Bir şey değil mi?
Yok.
Kazandım.
<laughs> Abi niye?
Kazandım.
Neden öyle diyorsun?
Çünkü 7 tane destansı çıkardım. 5 destansı çıkardım. Destansılardan profil simgesi geliyor.
Oho ben gidiyorum o zaman. Bakmayacağım abi.
Ama gelmeyenler de var. Hangi kostüm geldiğine bağlı. Bakacağız.
Bana da ekstradan aynen.
Hala tam da emin belli değil aslında.
Sen bir bassana. Bakayım kaç tane var.
Tam da belli değil.
Bas bir kaç tane var.
119.
Oha ya. Abi 116'ydı o ya. Nasıl 119 oldu ki?
119 hadi ya.
Ya abi inanılmaz.
Nasıl abi bakalım?
Arkadaşlar basacağım. Artık bilmiyorum ne çıkacak ama umarım kazanırız. Hadi kutlamalar için basıyorum. Hadi 119'dan yüksek. Allah belanı vermesin ya.
Kazandım. Kazandım. <laughs> İşte böyle.
Abi inanılmaz ya.
Ne oldu videonun başına iki videodur kazanıyordum şey falan zart zurt bir şeyler. <laughs> Ne oldu videonun başı ya?
Vallahi inanılmaz ya. Ama arkadaşlar siz gördünüz Yunus benden sonra en az 20 tane kutu açtı yani.
Fazla kutu açsam kostümde seni net geçerdim. Başka da bir şey demiyorum.
Ya ben de bir şey demiyorum arkadaşlar.
Bitti.
Yazın yorumlara. Ben haksızlıkla kaybettiğimi düşünüyorum. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Olsun ama yine de Yunus'a videoma geldiği ve konuk olduğu için teşekkür ediyorum. Ve kazandığı için de tebrik ediyorum Yunus. Eyvallah.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olasın.
Evet sizlere de izlediği için teşekkür ediyorum. Neyse artık arkadaşlar Rövanş'ta yenmeyi hedefleyeceğim. Yunus'un kanalında dediğim gibi Rövanş bitiş ekranları izlemeyi unutmayın. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.